Evet, değerli Art T V izleyenleri, bu, bu mantıkla çalışarak ben hesapları yaptım ve artık e, defalarca tekrar etmeden şöyle bir özetini size sunayım. Şimdi şuradaki çizelgede Right Ascension değerlerini hesap ederken buradaki hesaplamalara göre elli sekiz derecelik bir maksimum noktasına vardıktan sonra e, irtifa yitirmeye başlıyor ve elli yedi derece yetmiş beş derecelik Right Ascension değerine tekabül ediyor. doksan derecelik Right Ascension değerine tekabül eden derece elli altıdır. yüz beş derecelik Right Ascension değerine tekabül eden derece elli ikidir. yüz yirmi derecelik ya bir tam açının üçte biri ölçüsündeki zodyak dönüşüne tekabül eden açı ufki irtifa açısı kırk beş derecedir. Ya declination da deniliyor buna. yüz otuz beş derecelik Right Ascension değerine tekabül eden açı otuz üç derecedir. yüz elli derecelik Right Ascension değerine tekabül eden açı on beş derecedir. Bundan sonrasını hesaplamadım. Çünkü hesaplanamıyor. Yani bu veri çizelgesini bu usulle e, hesaplayamıyorum. Onun sebebi de e, manalı sonuçlar vermiyor. Çünkü bir de çizgilerin çizileceği yer kalmıyor. Zaten muhtemelen o irtifalarda gölgede oluşmuyordur fiziki olarak. Dolayısıyla e, bu kadar hesap ediyorum. Şimdi şöyle bir özetleyelim. Ondan sonra da bir başka seansta bu şeyleri, bu veriyi şu e, gök yarım küresi e, maketinin üzerindeki noktalara uygun koordinatları tespit ederek nokta nokta işaretleyelim. Ondan sonra da inşallah eğrisini çizelim. Şimdi şöyle bir özetleyelim tekrardan. Zodyak'taki derecesi on beş derece olduğunda ufki irtifa kırk beş derece, otuz derece olduğunda elli üç derece, kırk beş derece olduğunda elli altı derece, altmış derece olduğunda elli sekiz derece, yetmiş beş derece olduğunda elli yedi derece, doksan derece olduğunda elli altı derece, yüz beş derece olduğunda elli iki derece vesaire. Şimdi böyle bir seyir izliyor ve bu seyirin hangi grafikte gözükeceğini e, şunu, şu, şu grafiğin bir benzerini Benzerini ama biraz daha farklı özellikte olanını tabii. Burada çizdiğimiz zaman muhtemelen görüp yorumlama imkanına haiz olacağız diye ümit ediyorum. Değerli Art T V izleyenleri ve bilimle sanatı birleştiren bu e, yayınımızda yayınımıza bir ara vererek sonradan kaldığımız yerden başlamak üzere hoşça kalın diyorum.